son söz. Boğazından lıkır mıkır geçen şu suyun kıymetini bil. Nedir ki bu mavilik deme? Pencereden görebildiğin kadar göğün kıymetini bil. Kıymetini bil çiçek açmış bademin. Güneşli olanın, çamurlu sokağın, beyazın, siyahın, yeşilin, pembenin kıymetini bil. Dirilik öyle bir şey yürekte, sevinçle çırpınır. Kavak gelir eser insanın başında. İnsanoğlu kızar, öfkelenir, savaşır. Halk için girişilen savaşta o korkulu sevincin, öfkenin kıymetini bil. Bil ki bu, budur işte. Güneş yalnız dirileri ısıtır. Güneşin kıymetini bil. Güneş sade dirileri ısıtır. Güneşin kıymetini bil. Oktay Refat